mahkum kalalım? Efendim bunları yapan kimseler bir defa onların insan algıları farklı. Diyeceksiniz ki bunlar Cenab-ı Hakk'ın nurunu tamamlayacağını bilmiyorlar mı? Bunlar Hakk'ın üstünlüğünün batılla yenişemeyecek, Hakk'ın mutlak üstünlüğünün keskin olduğunu bilmiyorlar mı ki internette hayal ettiler, heyecan ettiler. Şimdi yine aynı heyecan ile buna yöneliyorlar. Onların insan anlayışı farklı. Bir defa seküler bilim insanı maddeden ortaya çıkmış kör ve rastlantısal bir süreçte yönetilmeyen, kör ve rastlantısal bir süreçte denk gelmiş bir varlık olarak görüyor. Dolayısıyla onların nazarında insan şu gördüğünüz varlıktan ibaret, onun bir ruhsal karşılığı yok, bir iradesi yok. Yani onlar insanın bir iradesi olduğunu düşünmüyorlar. İnsan iradesi olmadığını düşününce ne düşünüyor? İnsan iradeyi vehmediyor diyor. Yani bir olay yaşıyor, sağ beyni bir senaryo, beynin sol kısmı başka bir senaryo yazıyor. Bu o senaryoları düşünürken bir benlik vehmediyor. Aslında bir benliği ve aslında bir iradesi yok. Biz diyorlar insanı baştan sona baktık. Her tarafını kurcaladık. Öyle bir merkezde bir yerde bir çipi vesaire bilinmez bir madeni cevheri yok. Bildiğin topraktan oluşan bir nesnel varlık. O zaman demek ki bir ruhsal taraf yok. Allah Azze ve Celle'nin işine bak ki zatını inkar etmekle insanın kendi zatını inkar etmesini neredeyse aynı noktada cem etmiş. Yani kendimizi de biz bulamıyoruz. Bugünkü seküler bilim kendi insan varlığını da inkar ediyor. Ölünce diyorsun bu ne olacak? Beden toprak oluyor. O kadar diyor. Karbon olacak, bitecek. Yani o kişinin özde bir varlığı yok muydu? Yoktu diyor. Ben onu görmüyorum. Nasıl Cenab-ı Hakk'ı görmüyorum, bilimin konusu edemiyorum, o yüzden yok diyorsa, insanı da o insanın öz varlığı dediğimiz, şu an her birinizin beni dinlerken, duyarken, hissederken, aklederken, biriyle sevgiyi paylaşırken, biriyle saygıyı, dostluğu paylaşır, kendinizi düşünürken, iradeyi kullanırken, iyilikten, kötülükten, haktan, batıldan yana bizi biz yaptığını bildiğimiz ve en emin olduğumuz kendi varlığımız. Yok öyle bir şey diyor. Sen kendini vehmediyorsun. Bu bir ancak vehimden, delusion. Öyle sen zannediyorsun. Böyle düşünen bir kimse insanı böyle tarif eden bir kimsenin onu yönetme heyecanına girmesine şaşırmayınız. O diyor ki bu beyninin sağ tarafıyla sol tarafı arasında bir şey zannediyor. O zaman böyle bir kimse yok, mutlak irade yok, özgürlük yok, hak da yok, batıl da yok. Bunlar hep izafi şeyler. O zaman ben bunların hepsini ters yüz edebilirim. Manipüle edersem, onu böyle bir ortamın içerisine alırsam, değerleriyle, şuurlarıyla, tercihleriyle onu iyi tanırsam, onu ben şekillendirir, düne kadar son derece bedbaht saydığı, kötü, çirkin saydığı davranışları gayet normal saydırabilirim. Çünkü bunların dayandığı bir referans noktası yok. Allah Azze ve Celle varlığın yaratanı, var edeni olduğu gibi hakkın, batılın, ölçünün hükmünü koyan kudret. Onlar nesnel bir varlıktan bizlerin peydahlandığını düşündükleri için doğru ne diyor, yanlış ne diyor, öyle bir şey yok. Batıl ne, hak ne? En çirkin soruyu sordular. Yani en çirkin ağzıma alamam bunlardan birine. Bunun da mı yanlış olduğunu söylemiyorsun? Bunu söylemem için elimde bir neden yok ki dedi. Öyle bir oluşabilirdik ki böylesi de olurdu, öylesi de olurdu. Biz izafi bunlar dedi yani. Bir başkası dedi ki adamın kendi çocuğunu kesip biçip pişirip yemesi bu saçma sapan bir şey. Bu da mı yanlış değil? Yanlışın böyle bir dağa kazınmış bir dayanağı yok diyor. Çünkü ilahı Allah Azze ve Celle'yi hakkın ve batılın referansını reddedince ortada her şey boşlukta uçuşuyor. Her şey değiştirilebilir, ters yüz edilebilir. Bu hak ise yarın değiştiririz, batıla çevirebiliriz. O zaman insanı böyle görmeye başlayan bir seküler bilim onu istediği gibi şekillendirebileceği heyecanına kapılıyor. Biz insana böyle bakmıyoruz. Biz kendimizi, insanı, başta kendi öz varlığımızı reddedecek böyle bir varlığımız yok. Ben annemin karnında cenin halinde oluştum. Babamın pazardan taşıdığı domatesler, patlıcanlar, sabah akşam getirdiği ekmekler. Kabul edelim ki bunları annemiz yedi ve cenin oluştu, oluştu, oluştu. Bunlardan oluştu. Ham maddesi o poşetle eve gelen yiyecekler. Oluştu, oluştu ve biz gün yüzüne çıktık. Sonra bizi vefat edince toprağa gömdüklerinde de geriye topraktan başka bir şey kalmıyor.
Bunlar diyorlar ki o zaman sen neredesin? Bak yokmuşsun demek ki. Bilim haklı. Sen yoksun. Bir cisim var. Bu cismin içerisinde bir kimyasal etkileşim var. Orada sen kendini var zannediyorsun. Bunların en alimi, bilirsiniz Hawking yakın bir zamanda öldü. Dedi ki humanity is not, insanlık dediğin senin ne ki dedi. Just a chemical scum. Bir kimyasal kirden ibaret. On a moderate planet. Böyle mütevazi orta bir gezegen üzerindeki bir kimyasal kirden ibaret insanlık için. Bakış açısı bu. Niye? Çünkü insanın gayba bakan tarafıyla Allah Azze ve Celle'nin ona üflediği ruhsal tarafını reddediyor. Yok benim bilimin konusu değil diyor. Bir bakmışsın ki Allah Azze ve Celle'yi inkar ne demekse insanı da inkar aynı yere oturmuş. Yani Cenab-ı Hak beni inkar edersen bunca sanatımı, gücümü, kudretimi, tesirimi, var ettiğim hâzâ halkullah, işte bu gördüğünüz Allah'ın yarattıkları, siz nerede öylesiniz? Bunları sonuçları itibariyle benim gücümü, kudretimi görmeye yanaşmazsan sana da kendini gizledim, sen kendini de ispat edemezsin. Hadi bakayım. Şimdi siz kendinizi neyinizle tanıyorsunuz? Ben şuyum ne diyebilirsiniz? Hep yaptıklarınız üzerinden. Ben elbette ki varım, bak konuşuyorum diyorsun. Konuşman senin çıkardığın bir ses. O tezahürü dışa vuran bir şey. Ya ne demek ben yokum, bak kalkıyorum şuraya gittim, bunu buradan kaldırdım oraya koydum diye yaptıklarınızı, eylemlerinizi, hareketlerinizi sen neredesin diyor. Ya işte bak elini ayağını göstersen onlar diyor sen değilsin. Bak bunu kesip atıyorum toprak oluyor. Buradan da kesip atıyorum toprak oluyor. Sen diye bir şey yoksun, topraktan ibaret. Bilim bu açıdan baktığında neticeleri üzerinden bir kimsenin varlığını kabul etmeye yanaşmadığı için bunu bir yöntem olarak kabul etmek istemiyor. Çünkü bu sefer ayetleri üzerinden Allah'ı tanımaya zorlanacak. İlmi ve iradesinin sonuçları üzerinden Cenab-ı Hakk'ı kabul etmeye zorlanacak. Cenab-ı Hakk'ı reddettiği gibi insanın öz varlığını da reddediyor. İnsanın bir ruhsal varlığı yok, irade yok, herhangi bir seçim falan yapmıyoruz. Sadece seçim yaptığımızı zannediyoruz diyor. Adam düpedüz yüzümüze karşı sizler yoksunuz diyor. Böyle gördüğü için insanları, o zaman ben bunları diyor bağlarsam sıkı gözlüklerle kulaklarından, gözlerinden sadece benim istediğim şeyleri görürlerse ben bu metaverse ortamında belli filtreler kullanacağım. Bu filtrelerle istediğim şeyleri ona göstereceğim. İstediğim şeylerden de onu men edeceğim. Zaten bulunduğu ortamda etrafıyla bağlantısını kesiyorum. Yani düne kadar şunlarla bile kestiler ortamdaki bağlantımızı. Böyle kala kalıyoruz.
Geçen bir öyle havaalanı ortamıydı. Baktım %80'imiz 90'ımız böyle kilitlenmiş vaziyetteyiz. Yani etrafı kapatmasına da gerek yok. Görmüyoruz zaten etrafımızda olup biteni. Hakikaten girmişiz o koşut evrenin içerisindeyiz. Oradan oraya geçiyoruz. Heyecanımız, her şeyimiz orada. Biliyorsunuz 5 tane duyumuz var. Bunları dışarıdan görüntü de alsa, ses de alsa Allah Azze ve Celle öyle bir yaratmış ki içeride bunları sinirsel sistemin şeyine çeviriyor. Bir elektriksel dalgaya çeviriyor. Ve bunları içeride böyle işliyor. O zaman düşünce şu, biz bunlar üzerinden insanın içerisine bütün duyularını sağlayabilirsek o zaman öte tarafta da gezebilir. Yani o para koşut evrenin içerisinde konuşabilir, orada efendim şakalaşabilir, ortamlarda vesaire. O zaman bu dünyayla irtibatı kesilir ama biz kendi kontrolümüzü almış oluruz. İstediğimiz şeyleri düşünmesini, istediğimiz şeyleri beğenmesini, istediğimiz şeylerden hoşlanmasını, insanı kontrol etme